Habibi Huda, Şefii Ruzi Ceza, Melce-i Fukara, Mazhar-ı Kabe Kavsen Evvedna Ani bi Ebel Kasım Muhammed el Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu pak-ı tırnak-ı Muhammediyelerine salavat-ı şerife getirenlerin ahir akıbetleri hayrullah. Pirimiz Bilal-i Habeşi ve Abdullah İbni Ümmü Mektum Hazretlerinin ruhları için Sahibül hayrat vel hasenat, cennet mekanı firdevs aşiyan, Ebu'l Fethi vel Megazi Sultan Muhammed Han aleyhi rahmet vel gufran Efendimiz Hazretlerinin ruhu için, Ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selametli için ve kâffe ehli iman ervahı için. Rızaen lillah. El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخره. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram efendilerimiz Medine'ye hicret ettikten bir süre sonra şehirde su sıkıntısı baş gösterdi. Bu sıkıntıya çare olacak Rume kuyusu ise bir damla suyu bile başkasına parayla satan bir Yahudinin elindeydi.
Bunun üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim bu kuyuyu satın alıp Müslümanların istifadesine sunarsa ona cennette bundan daha hayırlısı verilecektir buyurdu. Bu müjdeyi işiten Hazreti Osman radıyallahu anh bu kuyuyu satın alarak ihtiyacı olan herkesin kullanımına vakfetti. Aziz müminler, vakıf yardımlaşma ve dayanışmanın kurumsallaşmış halidir. Vakıf hayrun nas enfa'uhum linnâs. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Nebevi şiarıyla sahip olduğumuz imkanları bütün mahlukatın istifadesine sunmaktır. Gözümüzün beğendiğini, kalbimizin sevdiğini, elimizin kıyamadığını hiçbir karşılık beklemeden Allah yoluna adamaktır. Vakıf, Cenab-ı Hakk'ın bizlere emanet olarak verdiği malı ebedi kılmak, ahiret azığına dönüştürmektir. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçek iyiliğe erişemezsiniz. İlahi fermanına icabet ederek fazla olandan değil, en değerli olandan infak etmektir. Yetime neşe, muhtaçlara yuva, mazlumlara umut, hastalara teselli olmaktır. Kıymetli müminler, İslam medeniyeti aynı zamanda bir vakıf medeniyetidir. Müslüman da bu medeniyeti yaşatan insandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde kişinin kendi malı ölümünden önce hayır yoluna harcayıp vakfettiği malıdır. Mirasçısına kalan malı ise kişinin hayra sarf etmeyip ölünce geride bıraktığı malıdır buyurmuşlardır. Bu hadis-i şerifi kendisine şiar edinen ecdadımız inşa ettiği camiler, medreseler, hastaneler, aşevleri, kütüphaneler, kervansaraylar, köprüler ve çeşmeler ile iyiliğin öncüsü olmuşlardır.
Hayırla yad edilecek nice eserler bırakmışlardır. Cenab-ı Hakk'ın şüphesiz Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine vereceği cennet karşılığında satın almıştır müjdesine nail olmak için aziz milletimiz yeri geldiğinde din, vatan ve mukaddesat uğrunda seve seve canını vermiş, yeri geldiğinde ise bütün malını Allah rızası için infak etmekten geri durmamıştır. Değerli müminler, bütün hayır yerleri ve eserleri bağışlayanların birer emanetleridir. Allah'a adanmış, insanlığın hizmetine sunulmuş mekanlardır. Dolayısıyla bu eserleri ve gelirlerini amaçları dışında kullanmak, onları zayi olmasına sebep olmak ağır bir vebal, büyük bir günahtır. Onları kapatmak ise sadece bağışlayan kişinin değil, o bağıştan istifade eden tüm insanların hakkına birer ihanettir. Vakıf gelirini haksız olarak yiyenler, dünya ve ahirette mutluluk yüzü görmesinler. Allah'ın, peygamberin, meleklerin ve bütün Müslümanların laneti vakfiyeyi değiştirenlerin üzerine olsun cümleleri bütün vakfiyelerde yer alan genel bir ifadedir. Vakıflar yaratana hürmet, yaratılanlara şefkat ve merhamet niyetiyle kurulur. Bugün ne yazık ki bazı vakıf ve dernek görünümlü yapılar yardım ve hizmet görüntüsü altında milletin en kıymetli hazinelerine, inancımıza, ahlaki değerlerimize, aile yapımıza ve gençlerimize zarar veren yıkıcı faaliyetlerde bulunabilmektedirler. Özellikle eğitim, kültür ve sanat adı altında yapılan kimi çalışmalarla gerçek hayatta ve dijital mecralarda genç dimaları zehirleyebilmektedirler. Oysaki yüce dinimiz İslam'a göre hangi ad ve amaçla olursa olsun Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan faaliyetler yürütülemez. İnancımıza, tarihimize ve değerlerimize aykırı, barış ve huzurumuza, birlik ve beraberliğimize kasteden etkinlikler asla gerçekleştirilemez.
Fıtratı bozan, yuvaları yıkan, aile kurumunu temelinden sarsan, insanın mal, can, şeref ve haysiyetine zarar veren çalışmalarda bulunulamaz. Kötülüklerin, hayasızlığın, batıl ideolojilerin ve sapkın fikirlerin gençlerimiz arasında yayılmasına sebebiyet verilemez. Hayvan hakları istismar edilerek şahsi çıkar ve menfaat uğruna insan hayatı değersiz görülemez. Aziz müminler, vakıflar İslam medeniyetinin ebedi mühürleridirler. Hayrın anahtarı, şerrin kilitleridirler. Bize düşen وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ. Kendiniz için önceden ne iyilik hazırlarsanız Allah katında da onu bulursunuz ayetine icabet ederek hayır müesseselerinin kurulmasına, korunmasına ve gelecek nesillere aktarılmasına daha fazla özen göstermektir. Yığıp biriktirdiklerimizin değil, Allah için iyilik yolunda harcadıklarımızın karşılığını ebedi hayatta göreceğimizi unutmamaktır. Bu vesileyle kazandıklarını Allah rızası için sarf eden hayır sahiplerinden ahirete irtihal edenlere rahmet, hayatta olanlara sağlık ve afiyetler diliyorum. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısıyla bitiriyorum. İnsanoğlu malım malım deyip durur. Ey insanoğlu, yiyip tükettiğin, giyip eskittiğin veya hayır yapıp ahirete gönderdiğin ondan başka ne malın var? Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallah.
Elhamdülillahi, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina ve barik ala seyyidina Muhammed. Kema barakte ala seyyidina İbrahim. Allahümme varda an ala seyyidina Ebi Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve an kâfetil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Bizleri, analarımızı, babalarımızı ve bütün Müslümanları rahmetinle koru ve bağışla. Şehit kanlarıyla sulanmış şu aziz vatanımıza düşman eli değdirtme ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, güzel ülkemiz Türkiye'mizi, İstanbul'umuzu, maneviyatlı Fatih'imizi, her türlü afetlerden, musibetlerden, depremlerden sen hıfz-ı muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün İslam beldelerine de yardım eyle. Başta Filistin'deki kardeşlerimize yardım eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik nasip eyle. Vahdet nasip eyle ya Rabbi. Muhakkak ki sen bizleri işiten ve dualarımızı kabul edensin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayeti kerimede Allahu Teala mealen şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emreder. Kötülüğü, fenalığı, azgınlığı, haddi aşmayı yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.